Nedim? Nedim? Nedim?
Emine annem çağırıyor ya. Ne var acaba? Ey anne! Ey!
Hadi zepseli sürelim gelelim. Arıklar edelim, yarın zepseler dikeceğin.
Tamam anne geliyorum.
Hadi.
Tamam hazırlandım geliyorum. Bir ayakkabıları giyeceğim geleceğim. Geldim.
Motor buraya, orası.
Traktörü şuraya alalım.
Onu buraya al.
Oradan öbür traktörü çıkartalım. Yayla mı çekeceğiz anne? Yayla mı? 9 lira süreceğiz. 9 lira. Hiç. Bu çuvalı sen mi koydun anne? Şöyle.
Ben koydum, o da motora bak işin bak gelecek.
Bunları sen açmışsın değil mi? Burayı.
Ha?
Burayı açmışsın kapısını.
Açtım motoru gitti ya. Ne koydum köpeğim? Taşığından erişmeyelim, hiç sürüldüğü zaman dağılır o. Onlar dışarı atılacak. Buraya bile pulluğu getiriver.
Hı.
Bu araya katalım pulluya. Öyle oradan sürelim. Zepsi yatağını hazırlayalım.
Bunu buraya atıyorum. Anne.
Ekiri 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 sürülmeyecek zaten.
Burada şeyler var. Soğanlar.
Atmayalım, onlar sürülecek.
Nasıl sürüsü mü?
Sürülecek, onlar sürülecek de.
O sarımsaklar.
Ya onlar sürülmeyecek. Bu soğanlar kökleyecek, bu sarımsaklar kökleyecek.
Bunlar ne?
Ekinler roka.
Roka tohumu ha.
Ha buraya bunu katalım bunun içine. Gel. Bunu kuruduğu zaman tohumunu alacağız. Roka. Yarın bunu kuruduğum ben bana çiğne veriyorum.
Bunu kurutup çiğniyor musun sen?
Çiğneye. Çiğneye tohumunu alıyor. Böyle gösteriyor. Tabii tohumunu alması sene ne üretti?
Anne gerimi yok o.
Buraya gel. Buraya. Kaldırır.
Bunlardan
Böyle onlar yeter. Ha o aşırı yan doğru bu.
Tamam.
Bunlardan üstüne. Otur atalım gidelim gidelim. Bu taşlı altı sular sürüsü güzel olunca ben altıma düştü.
Bu taşları böyle geri yapsak olmaz. Dağılır gider.
Bu taşlar aşağı doğru mu geçecek?
Böyle burası. Heh.
İlk o arabayı alalım gelelim.
Alam gelelim. İyi, ben motor hazırlayayım.
Güzel oldu. Hayır o ya. Hayır o da motorun abi. Şuraya git motoruna biz ona.
Ya yaparım böyle.
Bari canım sen. Yavaş işe yer kola. Yavaş. Ay. Güzel oldu. Çıkıp durmasın şuraya.
<laughs> Anne çıktı buraya.
Ha?
Şimdi bunları ne yapalım? Bunları biraz beraber kalktıramaz buralara. Motorla kalktıramış olmaz bununla.
Motoruna götürelim.
Götüremeyiz. Çık çık ver, çık çık ver.
İyi. Ha oraya kıyı kaktıralım elimizden.
Yuvarla yuvarla götürelim.
Oraya kıyı götürelim.
Sonra burayı sürüp ver diyeceksen sürüverelim.
Nereye sürecek?
Bunlar çıktığı yere.
Sürüver. Nasıl götürelim? Zaten bu tam oradan ötüberek etmiyor. Kadaracı diyor. Ne oldu bu?
Ha, motora bile kaldık burada değil mi?
Ha, engelledik kaldık ya.
Gerçi herkes numara yapıyor dediler ama. <laughs> Gerçekten kaldırdık.
Ne yapıyor? Hiç kaldı. Bayağı da kaldı. Madaracı de, de öldü motora. Bir şeyden duruyor. Nereye götürüyor?
Hani böyle bu yere kalsın, bu olmasın. Nereye gidecek başka?
Çok iyi, götür.
Heh. Şuraya doğru yuvarlarız da.
Ta nereye götür? Oraya götürelim.
Hani. Heh, buradan.
Hadi.
Çıkıyor.
Böyle.
Hadi bir daha. Nereye geliyor?
Eve mi çıkıyor?
Ha. Değil mi orada? Nereye götüreceğiz hepsini?
Hani hemen şuraya bir yere götürürüz yeter ya.
Ha, buraya koy buraya.
Ha.
Buraya koy.
Hadi oraya götür. Tamam.
Beraber. Oh. Aşağı kaçayım. Oo. Geçeceğim neler çekti bize. Buraya bir yerleştirelim. Kapatıver abi.
Dur. Götür tamam. Ödül olursun bana dedik.
Dursun dursun.
Şu olmazsa ipine böyle bağlarız bir yere götür gideriz. Hadi beraber kalkmarız olmazsa.
Otur böyle yap ya.
Arkadaşlar şunu alayım. Bitirdik. Annem sebze elini. <coughs> Anne nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Oraya taşını çıkaramadık haremi.
Ha burasını da ama ne yaptın gari? Burayı gari böyle yani ara ara böyle temizlemek lazım. Ondan sonra düzelir. Sen zaten aşağıları bayağı güzelleştirmişsin anne. Burayı bir göster bakayım, sebze elini tarif et bakayım, arkadaşlarımıza göster bakalım.
Nasıl şimdi?
Şimdi tamam, burayı biz önce arka arık mı yapacağım burayı?
İkinci göster ne gel göster. Şimdi böyle buradan duracağım ben. Buradan böyle arı geçeceğim. Böyle arı geçeceğim için.
Hı.
Bir yeri patlıcan, bir yerini domates, bir yerini biber, acı biber, tatlı biber, patlıcan.
Hı. Hı hı.
Ne gerekiyorsa dikeceğiz.
Ya ekçi. O zaman dikten sonra da gösteririz o zaman.
Nasip olursa tabii diktikten sonra göstereceğim hazırladığımız yerleri. O zaman da göstereceğim.
Anne şuraya bir şeyler yapmışsın. Gelsene bir. Hadi gel bir.
O samsak.
Hangisi? Sen bunları sökmüşsün. Bunlar ne?
O soğan.
Soğan mı? Burayı sürecek diye mi sökmedin?
Düz ya yatağına.
Hı hı. Bunlar samsak. Bu samsak güzel olmamış ya anne.
O kurumuş kuraktan.
Burası yukarısı değil mi?
<laughs> O kökten ara eder. Oraya
Buralar güzel yine. Bak bu samsaklar güzel anne bak.
suladık ya akşamdan.
Bak bunlar güzelmiş. Bunlar bu sarı sarı şeyler ne?
Buna dereotu deriz biz buna.
Tereotu.
Dereotu.
Hı hı.
Dereotu deriz. Biz bunu yeşilli yeriz. Şimdi bunlar tohum alacağım ben.
He.
Kendi tohumundan ürettimden. Şimdi bu çiçek açık duruyor. Tohum olacak.
Hı hı.
Tohumunu alacağız. Sağ olan, nasip olan seneye.
Yine dikin. Kendi tohumla kendi dikip dikip kendi kendine yapıyorsun.
Kendi tohumundan kendin ekiyor.
Suyun var değil mi anne senin burada?
Baba çeşmemiz var.
Çeşmemiz var. Bunlar ne ağaçları? Bunlar sen ağaçları dikmişsin bunları.
Bu limon, armut, Kiraz, erik, badem.
Oo.
Her meyvemiz var.
Bu üzüm asma <laughs>
Asma, üzüm, siyah üzüm, tezeren.
Bu ha siyah tezere üzümlerden.
Tezeren, evet.
Hmm. Hani ki bakın burada şeyler var. Fidanlar.
İcra işleri bu da kana.
Hı hı.
Dallan uçlardan, orta uçlardan, orta düzgün sürgünlerden alırız çelik olarak.
Hı hı.
Çelik deriz biz ona. Bu torbaları sokarız.
Hı hı.
Kendimiz büyütürüz.
Kendi kendine büyütürüz.
Kendimiz büyütürüz, sularız.
Bayağı şeyin fidanın var anne senin burada.
Var.
Şunlar eski herhalde. Bunlar 2 yıllık falan var herhalde.
İki yıl işte onlar.
Bunlar birer yıllık.
Papaz eri deriz biz buna.
Hı.
Bu bir hastalığı yakalanmış.
Allah Allah.
Haberimiz olmadı. Dökülmüş.
Erimiş bir şey olmuş değil mi?
Evet, çok erik vardı bunda.
Şaşı eri geri olmuş olsa maraz olmuş.
İlaç ilaç istiyor. Biz de ilaçsız yemek istiyoruz.
Evet.
Geri kalanı bizi yeter diyoruz. İşte ağacımız.
Maşallah anne sen her tarafı buraya doldurmuşsun. Kıyıla kıyıla böyle komple meyve olmuş.
Kıyılarına meyve yiyeceğim.
Ortalar sebze olmuş.
Ortasına
Bunlar da fidan olmuş. Sen bayağı burayı değerlendiriyorsun bayağı sen burayı.
buraya fidan dikiyoruz. Özetle bunlarla uğraşıyorum. Neyden uzak uzak gidip de.
<laughs>
Yetiyor beni bu. Sizi de yetiyor, bizi de yetiyor.
Öyle bize de yetiyor. Fidan sıkıntısı olsa buradan geliyoruz.
Hepimizi yetiyor. Evet.
Sebzeyi de buradan yiyoruz. Domates memlesi bazen.
Benim için fidanlar çok değerli. Bunları böyle çocuklu bakarım ben. Bunları alırım sürgünlerine. Bunu
Alırsın bak. Şöyle yapalım. Şuraya koy.
yukarı kalkıp savrı yukarı koltuk yere istedik olsaydı.
Böyle dikiveririz. Mesela motor kalktı mı? Şöyle dikiveririz. Şimdi motor kaldırınca mı?
Onu da tutarım.
Şimdi dursun bu. Şimdi o soğanlar alt gelen. Ha, ufak samsaklarını koparacaksın. Biraz da koparırsan kopar samsak.
Koparacağım da neyle götüreceğiz?
Biraz da kopar. He?
Çapasız olmayacak. Çapasız olmayacak. Çapayla olacak.
Tamam.
Bu da
Yeşil soğan da bayağı yetiyor ama ha.
yeşil soğan değil kadar yedik.
<laughs> Hiç almıyoruz yani parayla dışarıda desek olur.
Hiç parayla satın almayız.
Tamam.
Tutarım.
Ha, böyle gider anne bu.
Tutarım. Hadi gel.
Hadi bakalım. Soğanlı soğana gidiyoruz. Soğan kokusunda.
Yarın börek yiyeceğiz. Börek ona.
Ayran böyle mi? Eyvah.
Ya.
Yaşadık ya. Yaşadık ya.
Yarın börek yiyeceğiz.
Yaşadık. Ne zaman?
Yarın.
Yarın. Tamam.
Yarın
Yaşadık. Bugün geç kaldık zaten ya. Bayağı akşam oluyor neredeyse.
Bunları hazırlayacağız, yarın edeceğiz.
Oo, ziyafet var ya. Bunu nereye indireceğiz? Şöyle al bakayım anne.
Ha, o zaman içine atalım da. Bu güneş tohumu kuruyacak.
Dursun böyle.
Sonra çiğneyeceksin. Bir kaldırılacaksın. Seneye tohumu hazır.
Şapkayı şuraya koyayım arkadaşlar traktöre. Yarın yukarıda unutuyoruz. Şimdi bir hanım ne yapıyor bakalım, yanına çıkalım.
Nereye için?
Hanım ne yapıyor bakalım. Kolay, kolay gelsin bakalım. Nereye yapıyorsun maşallah ya?
Sağ ol. Ekmek bitti de ekmek edin dedim.
Vallahi mis gibi kokuyor ama mis. Bu ne ekmeği bu?
Saçta mayalı ekmek.
Mayalı ekmek ha?
Pak mayayla yoğuruyoruz. Tohum mayayla.
Tohum mayayla.
Olgunlaştığı zaman böyle saçta yapıyoruz.
Bunu bir gün başından sonuna da nasıl yapılıyor bize gösterme.
Gösterelim.
Bir tadına bakalım.
Siz sürdünüz mü?
Sürdük. Kopardım hemen buradan. Kızma. <laughs>
Ye, zaten ben sizin için etmiyorum onu.
Abi. Vallahi süper ya. Ben fırın ekmeğinden fazla seviyorum bunu. Bir de yağlı ekmek yapıyorlar böyle arada. <laughs> Bunu yapamadı. Çok güzel.
Bir yana ocakta kızartma.
Ha, yemek yasak, bu nasıl kızartma mı var?
Evet, akşam yemeği.
Oo, süper. Yaşadık bugün.
Biraz yandı ama.
Hop. Güzel oldu ya. Sürdük. Taşlar maçlar çıktı. Taşları kalktırdık. Elimizle annemle. O girişteki taş yok muydu? Motorun çıkamadı. O girişteki taş hatayla söküldü yerinden. Sökünce öteki nereye söküyordum ben. Hepsini kenara kalktırdık zorla bile. Annemle temizledik girişi.
Güzel olmuştur galiba.
Güzel oldu, güzel. İyi arkadaşlar, burada bitireyim videomuzu. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kartta video vardı. Ya bu tarafta ya bu tarafta bilmiyorum. Nerede çıkarsa kart. Burada çıkar tahminim. Karttaki videoyu da izleyin. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun.